Backrooms. Sonsuz, kendini tekrar eden, psikoloji bozan ve tehlikeli koridorlar. Seviyeler, karakollar ve koloniler. Her seviyede farklı koridor ama hepsi çok tanıdık geliyor. 100'den fazla seviye olmasının yanı sıra bu seviyelerinde tehditleri bulunuyor tabii ki. Bu tehditler yaratıklardır. Deri çalıcısından gülen yüzüne kadar bir sürü yaratık bulunuyor arka odalarda. Ve bugün bu yaratıklardan 10 tanesini size derleyeceğim. Çoğunun isimlerinin Türkçe hallerini söyleyeceğim, haberiniz olsun. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü artık en kısa sürede 200.000 abone olmak istiyorum. 200.000 abone özel yayın açacağım. Her neyse. Her 8.000 beğenide yeni arka oda videosu gelecek. Hazırsanız videomuza geçelim. 1. Pencereler. Windows yani pencereler adı verilen bu yaratık belirli seviyelerde bulunuyor. Seviye 4 pencereleri bilinen tek zararsız türdür. Boş ofislerden geçen kaşifleri gözlemleyerek anormal olmayan pencerelerin arasına gizlenirler. Çoğu kaşif dikkat çekmekten kaçındıkları için bu varlıkların farkında değillerdir. Ancak bu varlıkların bazen birbirlerine fısıldadıkları da duyulabilir. Bu da kaşiflerin dikkatini çekebilir. Bunun geceleri daha sık olduğu bildiriliyor. Kaşifler onların fısıltılarını duyduklarında genellikle titremelerine neden olan bu varlıkları araştırırlar. Bazı raporlar bu varlıkların denetlenirken sızlandığını iddia ediyor. Bu pencerelerin neden kendi türündeki varlıkların çoğundan çok daha çekingen göründüğü bilinmiyor. Bu pencereleri gözlemlemek güvenli olsa da aktardıkları görüntülerin gerçek olmadığını belirtmek gerekir. Seviye 188 pencereleri tehlikeli ve anormaldir. Seviye 188'in iç koridoruna giren kaşifleri işaretlenmemiş kapılardan oluşan bir koridor tarafından karşılanacaktır. Buradaki odalara girmek arka odaların pencerelerinden çeşitli tepkileri tetikleyecektir. Sebep oldukları etkiler açılmış veya kapalı olmalarına bağlıdır. Bazı açık pencereler arkalarında ayrı konumlar gösterir. Bu pencerelerin bulunduğu odalara girmek kapıların kapanmasına ve gezginlerin arkasından kilitlenmesine neden olacaktır. Kapatıldıktan sonra kapıları dışarıdan açma girişimleri başarısız olur. İçeridekilere ne olduğu şu anda bilinmiyor. Ancak bir odada sıkışan herhangi bir kapı kapandıktan hemen sonra tepkisiz hale geliyor ve fiilen ölmüş olarak kabul ediliyor. Pencereler bir perdeyle örtülüdür ve kapalı kabul edilir. 2. Gülümseme. Gülümseyenler yani Smilers. Ölüm güvelerine benzer şekilde ışığa çekilirler ve gördükleri herhangi bir ışık kaynağına atılarak uzaktan parlak olan her şeyin peşinden giderler. Gülümseyenin yani Smilers'ın önünde bir el feneri açmak, Smilers'ın size doğru hamle yapmasını sağlar. Varlıkla etkileşime girerseniz iyi bir atış eli olduğundan emin olun. Atışınız zayıfsa gülümseyen yani Smilers size doğru hamle yapacaktır. Smiler tipik olarak pasif yaratıklardır. Ancak ani sesler ve hareketler onları oldukça agresif hale getirecektir. Bir Smiler gördüğünüzde ona bakıp geri çekilmek en iyisidir. Smiler'lar, Frover veya Rattlers ile rekabet halindedir ve onlara saldırmak için kendi yollarından çıkacak, hatta gezgin hedeflerini terk edeceklerdir. Bunlar da bir yaratıktır. 3. Ölüm güveleri. Ölüm güveleri arka odalarda yaşayan dev güvelerdir. Erkek ölüm güveleri çoğunlukla zararsız ve badem suyu kullanılarak muhtemelen evcilleştirilebilirken dişi güveler birkaç kat daha büyüktür. Asit tükürebilir ve tamamen düşmandır. Ölüm güveleri ışığa çekilir. Bu nedenle kanat çırpmalarını duyarsanız herhangi bir ışık kaynağını söndürdüğünüzden emin olun. Küçük ölüm güveleri seviye 2, seviye 3, seviye 122, seviye 860, seviye 5678, seviye 1645, seviye 990. Neredeyse ikinci bir ana yaşam alanı ve seviye 5. Ancak daha büyük ve daha tehlikeli olanlar yalnızca kovanlarının merkezi olduğu ve kral ve kraliçenin bulunduğu seviye 5'te görünürler. Seviyeyi tamamen ele geçirdiler ve gizemli canavarın yanı sıra oradaki tek şey onlar. Onlardan başka bir şey yok. Ancak her seviyedeki bireysel ölüm güveleri tehlikede farklılık gösterir. 4. Konfeti güveleri. Konfeti güveleri renkli kanatları olan orta büyüklükteki güvelerdir. Bu güveler ölüm güveleriyle pek çok benzerliğe sahiptir. Birçok benzerlikten biri de açıkçası ikisinin de güve olmasıdır. Bu güveler aslında sülfürik asit tükürebilir. Ancak bunlar varlığın kendisine yönelik tehlike nedeniyle küçük miktardadır. Liquid sulfur ve badem suyu ile evcilleştirebilirler. Ancak onları liquid sulfur ile evcilleştirmek badem suyundan daha zordur. Erkek konfeti güveleri genellikle dişiler kadar renkli değildir ve onlardan daha uysaldır. Erkek güveler muhtemelen bir sonraki eşlerine kanatlarını gösterecek olan dişi konfeti güvelerinin yakınında uçarken bulunabilir. Dişi konfeti güveleri çok renklidir. Çoğunlukla annenin etrafında uçuşacak yavruları nedeniyle onları evcilleştirmek daha zordur. Dişi güveler bebekleri olmasa bile erkeklere göre daha düşmandır. Bunun nedeni içinde biraz ölüm güvesi DNA'sı olan DNA'larıdır. 5. Kümeler. Kümeler her yöne doğru savrulan ve genişleyen insan kollarının devasa kümelerine benzeyen düşmanca varlıklardır. Havalandırma deliklerinde, dolaplarda ve diğer dar alanlarda yaşadıkları bilinmektedir. Bu varlıklar Wanderers'ı pusuya düşürmek ve avlamak söz konusu olduğunda esrarengiz zeka seviyeleriyle ünlülerdir. Bu varlıklar zamanlarının çoğunu klozetler, borular, bacalar ve en yaygın olarak havalandırma delikleri gibi dar alanlarda geçirirler. Genel olarak bir kümenin bir Wanderer tarafından görülen tek kısmı serbestçe asılmasına ve avlanma alanlarından sarkmasına izin verdikleri ön kollarından oluşur. Wanderers'ı almak için bir yem biçimi olarak hizmet etmek üzere teorik bir davranış onlara yaklaşır. 6. Dollars. Dollars olarak bilinen bu yaratık katran benzeri bir maddeden yapılmış gibi görünen uzun kolları olan koyu gri insansı varlıklardır. Dollars'ın fiziksel görünümünün açıklamaları değişiklik gösteriyor gibi görünüyor. Ancak en yaygın açıklama onların elleri, ayakları veya kulakları olmamasıdır.
Vücutlarının yapıldığı malzeme katı ve sıvı olma durumu arasındadır ve yavaşça damlamasını sağlar. Dollars genellikle av yakalamak için bir tuzak olarak vücutlarını eritebilir ve yeniden şekillendirilebilir. Normalden daha sıvı olmakla birlikte gri bir su birikintisine kadar değişebilir. Büyük olasılıkla bir dollar tuzağı olduğundan bulabildiğiniz karanlık su birikintilerine yaklaşmayın. Eğer yanına giderseniz Dollars'ın birikintisinden bir kol oluşacak, hızlıca etrafınızı saracak ve bu sizi su birikintisine çekecektir. Su birikintisine girenler bir daha görülmedi. Daha sonra uysal hale gelecek ve birkaç gün sonra tekrar avlanmaya başlayacaktır. Görünüşe göre bu kurbanları su birikintisine sürüklemek Dollars'ın yemek yeme şeklidir ve bu onları birkaç gün beslemek için yeterli olacaktır. Bu teori doğrulanmadı ancak büyük olasılıkla doğrudur. 7. Delilik. Zavallılar olarak da bilinen insan etiler. Deliliğin etkisiyle kırmızı tenli zombi benzeri yaratıklara dönüşen insanlardır. Delilikler görünüşte büyük ölçüde değişebilir ve çeşitli türlere ayrılabilir. Genel olarak bir delilik türü belirli bir düzeyle ilişkilendirilebilir. Öyle ki belirli bir düzeyde deliliğe dönüşme sürecindeki tüm insanlar söz konusu düzeyle ilişkilendirilen türe dönüşecektir. Deliliğin en yaygın şekli kocaman bir gülümsemeye sahip kırmızı tenli bir insansı varlık. MEG deliliklerinin seviye 1234'teki James Santiz ile çarpıcı bir biçimde benzer bir genetik yapıyı paylaştığını keşfetti. Birçok delilik sık sık ve belirgin bir amacı olmayan guruldanma ve hırlama sesi üretirken bazıları geçmiş öfkelerinin veya depresyonlarının çarpık derin ses kliplerini saklar. 8. Kıl kurtları. Kıl kurtları çok miktarda su içeren seviyelerde ve seviye 30 gibi su seviyelerinde bulunabilen beyni kontrol eden parazitlerdir. Kıl kurtları kafamızın üst kısmında kel noktadan veya ağır yaralardan insan vücuduna girebilir. Çeşitli semptomlar görmeye başlayacak ve bu da en sonunda ölümlerine yol açacaktır. Parazitin su dışında uzun süre yaşamayacağı görüldü ve sudan çıktıklarında hareketlilikleri büyük ölçüde azalacaktır. Kıl kurtları üzerine basılarak veya ateşle öldürülebilir. 9. Kedi yastıkları. Bir kedi yastığı ilk başta hafif bir kedi nanesi kokusuna sahip, anormal olmayan bir yastık gibi görünür. Ancak özel özelliklere sahiptir. Bir gezgin veya varlık 2 dakika yaşam bir süre boyunca başını kedi yastığının üzerine koyduğunda kediler dakikada bir kedi hızında odaya akar. Ya o oda daha fazla kediyi barındıramıyorsa ya da denek başını yastığın üzerinden kaldırırsa kediler odaya girmeyi bırakacaktır. Kedi yastıkları başlangıçta bir nesne olarak etiketlendi. Ancak bu sınıflandırmayı dışlayan psişik özellikler sergilerler. Bu psişik özellikler zararsızdır ve aslında bir gezginin hayatta kalması için faydalı bir varlıktır. 10. Deri çalıcı, hırsızı. Daha yaygın olarak skin stealers olarak bilinen varlık 10, kurbanların derisini bir kıllık olarak giyebilen büyük insansı varlıklardır. Açlık durumunda insan eti yerler ve yemek yemeleri gerekmiyorsa ortalıkta dolaşırlar. Kanları yarı saydamdır ve insan konuşmasını taklit edebilirler. Bir SCP'den bu tanıdık geldi gibi değil mi? En yaygın olarak ilk 4 seviyede bulunurlar. Ancak diğer seviyelerde rapor edilmiştir. Zayıf zekalarını telafi eden etkileyici fiziksel yetenekleri vardır. Deri çalıcılar batık beyaz gözlü, uzun boylu, soluk ve sarı insansılardır. Dış et tabakası bir ahtapotun dokunaçlarının emicilerine benzer mikroskobik tümseklerle kaplıdır. Bunlar insanlardan yırtılan cilde yapışır ve deri hırsızı bir insanla aynı görünene kadar Onu sığdırmak için itip çeker. Deri hırsızı kendine bir deri bulduktan sonra geri acıkana kadar bu süreç devam edecektir. İşte sizin için 10 backrooms yaratığıydı bunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord'da geldiyseniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.